Arkadaşlar. Bugün birlikte Roblox'ta mini game'leri olan bir oyun oynayacağız. Bir dakika arkadaşlar, şimdi geleceğim. Bir dakika. Videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte o tabii çoğunuz biliyorsunuzdur. O oyunu oynuyoruz tabii. <coughs> Bu oyunu çoğunuz biliyorsunuzdur. Bu oyun çok güzel yani. Ben bunu bayağı oynuyorum. Eskiden de oynuyordum tabii. Eski hesabımda. Ay tamam. Bomba kaç lan bombada? Ha, ay ne oluyor? Daha demin ne oldu? Hiçbir şey anlamadım şu an. Evet. Ben oraya gitmeyeceğim. Fake attım. Sıçtık geliyor, sıçtık geliyor, sıçtık geliyor. Run, run, run. Oh. Ay run, run, run. Kaç, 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 kaç. Oh. Oha, şansa bak ya. Bu arada arkadaşlar, eski kanalımı izlemeyi unutmayın. İsmi Ali Efe. Yani ismi düpedüz Ali Efe. Bu benim ikinci kanalım Ali Efe Alkan. Öyle bir kanal. Galiba galiba şu an kanal ismi değil lan. Herhalde Ali Efe Alkan'dır. Unuttum. Arkadaşlar şu an eğer kuzenimin gelmesini istiyorsanız videoyu like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar yarın video atamayabilirim. Hastayım yani. O yüzden atamayabilirim. Bugün zar zor attım zaten. Şimdi abi bak, ben bu oyunu çok seviyorum da herkes noob oluyor genellikle bu oyunda. Arkadaşlar eğer parkur yapmamı istiyorsanız yorum atmayı unutmayın. Yorumlara yazın. Parkur yapmamı istiyorsanız ve kuzenimi de istiyorsanız yazın. Veya like de atabilirsiniz. Arkadaşlar şunları böyle boyayalım. Arkadaşlar size bir taktik vereceğim. Tam şu ortada tam çizgin olduğu yerden yürüyün. İkisi de oluyor. Aha, ben senin şu arkanı takılayım. Hayır yapamazsın. Tam orta, tam orta. Hayır hayır.
Şöyle gidelim. Lan biriniz buraya gelsin. Ben tüm her şeyi tek yapmam gerekiyor. Evet arkadaşlar. Azıcık bağırıyorum, belki sesim gelmiyordu. Çünkü videomu izledim, sesim çok az geliyordu. Sesi fullledim, öyle iş yaptım. Azıcık bağırarak konuşuyorum o yüzden arkadaşlar. Yani çok ses gelmiyorsa. Arkadaşlar ve kaybettik. Ben size dedim takım noob oluyor diye. Arkadaşlar bu arada eğer bin abone ulaşırsak bin abone ulaşırsak eğer arkadaşlar birkaç kişi Roblox dağıtabilirim. Ama da büyük ihtimal dağıtırım yani. Kesin söyleyemiyorum çünkü onun için de babamdan izin almam gerekir. Arkadaşlar ondan öyle. Ay bak bağırmayı unutuyorum ben ya. Arkadaşlar ben şimdi bunu saklayacağım ama nereye saklayacağım? yirmi iki saniye var. Şöyle. Ağacı saklayacağım diyordum da ağacı olmuyor. Ben bayağı denedim. O yüzden arkadaşlar ben bunu şuraya koyacaktım. Kutunun içi, kutunun içi. Koy yeter. Hepsini buldum ya. Çok iyi yerlere saklamışlar arkadaşlar bunlar. Çok iyi yerlere saklamışlar bunlar. Var ya bal gibi yerlere saklamışlar ha. Şurada da var. Alın onu da. Ha. Şurada da ön içinde saklamışlardır bunu var. Yok. Nereye saklıyorlar lan bunu? Hayırlı olsun, kaybettik. Arkadaşlar. Aynen kaybettik. Kaybettik. Çok belli kaybettik. Heh. Kazandık, şansa bak. <coughs> Arkadaşlar bu arada yani bir de çok bin like atarsanız yeni bir şey alabilirim. Mikrofon alabilirim arkadaşlar. Arkadaşlar istiyorsan ben şarkı değiştireyim. Bekle, bir şarkı açacağım size. Onu dinleyin. Arkadaşlar unutmuşum ya, eski hesaptaydı arkadaşlar. Kafam gitti bir an. Dur şurayı kapatabilirsem. Şöyle şöyle. Arkadaşlar kusura bakmayın, arada sırada sizi unutabilirim. Ama kusurunuza bakmayın.
Bu arada arkadaşlar baya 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 bir iyi oyun biliyorum. Oyun oynamam için baya bir like patlaması gerekiyor. Arkadaşlar. Şimdi şöyle gireyim ben böyle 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 böyle. Ay böyle. Üçgen. Hı. Hı. Bitti. On, ay yüz seksen para mı oldu? Bugün. Arkadaşlar ben aslanı oyuna başladığım andan beri para biriktiriyorum arkadaşlar. Ben aslanı almak için. Aslan aldıktan sonra tüm her şeyi aldım ben. Arkadaşlar. Çok hoşuma gitti aslan benim. Ondan aldım. Şimdi arkadaşlar benim şu an hedefim benim şu anki ay yanlışa basıyorum ya. Benim şu anki hedefim arkadaşlar tam da bu. Bu arkadaşlar. Şimdi bunun amacı neydi unuttum ben ya. Ha tamam. Bulmacayı çözeceğiz. Öyle biliyorum. Tabii yanlış bilmiyorsam. Tabii ben bir bulabilsem. Ya bir bulabilsem. Bunu hiç bulamıyorum ha ben. Bunu çok kötüyüm. Bir defa buldum o kadar. Şöyle sen kapan kırmızı, sen şöyle ol. Olmuyorsa sen öyle ol. Lan tüm eşeği bok yaptım ya. Ee, aa! Arkadaşlar gördünüz mü? Salladım tuttu. Salladım tuttu. Çok garip değil miydi? Ee, arkadaşlar şu an kaç dakika oldu? sekiz dakika olmuş, tamam. Bu arada arkadaşlar kuzenim kuzenimin Sena'nın kanalına ulaşabilirsiniz. İsmi Sena Prenses'in eski kanalı galiba, öyle biliyorum. Eski kanalıymış. Sena Prenses diye çok eski bir kanalı var. Ona gidebilirsiniz. <coughs> Veya yeni kanal olabilir. Bunu tam bilmiyorum. Aynen yeni kanalı Sena Prenses arkadaşlar. Ona gidebilirsiniz.
Ama onun kanalı çok gözükmüyor yani. Allah'ım! Ben video durup geliyorum arkadaşlar. Çok sinir oldum ben, bekleyin. Evet arkadaşlar, Plants versus. Zombie diye oyun var. Efsane bir oyun. Onun videosu çekmemi istiyorsanız like atın ve yorum atın. Bir de onun e, PlayStation hali var. PlayStation hali çok güzel. Benim PlayStation üç var. Yalnız o oyunu alamıyorum çünkü arkadaşlar konu sebebiyle olmuyor arkadaşlar. Yani ondan kusura bakmayın da yani gösteremeyeceğim o oyunu. Dur arkadaşlar, neden benim gitti onu merak ettim. Ay. Tablet çok kasıyor. Arkadaşlar gördünüz mü? Abi ne oldu? Bak. Kuzenim gibi. Kuzenim gerçek hayatta buna benziyor. Kuzenim gerçek hayatta bu kıza benziyor. Şu kız. Gerçek hayatta bu kıza benziyor. Gerçek hayatta kuzenim şu kız. Bir de hoverboard'u var. Bazen hoverboard'a biniyoruz Sena'yla park edip falan. Hoverboard'a biniyoruz arkadaşlar. Aslında ben bu haritayı hiç sevmiyorum ya. Bu en sevmediğim şey. Acaba ben bunu değiştireyim mi Roblox'ta? Şaka yaptım çünkü benim Roblox'um yok. Like atarsanız para kazanırım. Para sayesinde yaparım arkadaşlar. Tek like atmanız gerekiyor. İstiyorsanız arkadaşlar korku şeyi, korku oyunu çekebiliriz. FNAF diye korku oyunu var. Çok güzel bir oyun. Onu oynayabiliriz arkadaşlar birlikte. Ve arkadaşlar ben neredeyim? Ben yokum arkadaşlar. Ne oluyor lan oyuna? Arkadaşlar ben videoyu durdurup geliyorum. Ana hiç gerek kalmadı arkadaşlar. Tamam, hiç gerek kalmadı. İzleyelim. Oha arkadaşlar, ben robot olmuşum. Ha pardon, ben robot olmamışım. Adam havada uçuyor şu an. Adam havada uçuyor şu an. Görüyorum. Adam şurada havada uçuyor. Tam da şurada. Arkadaşlar oyun çok donuyor ya. Hiç donmazdı. Ya videomuz hiç donmuyordu. Arkadaşlar başka bir oyuna geçelim isterseniz. Video durduruyorum. Arkadaşlar hatırlarsanız kuzenimle biz bu oyunu oynamıştık. Ne? Arkadaşlar en baştan oynuyoruz oyunu. Ne oldu lan? Aman arkadaşlar ben bunu çok hızlıca geçerim arkadaşlar. Ben bu her tarafı hızlıca geçerim arkadaşlar. Çok kolay. Parkur. Dünyanın en kolay parkuru Sinan dediği gibi. Azıcık hızlı, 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 biraz hızlı, hızlı. Tamam. Burayı da aynı şekilde hızlı, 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 hızlı.
Şunu şöyle geçelim. Ay. Ama ben bu böyle daha iyi geçiyorum arkadaşlar. Ben bunu karakterin içinden daha iyi geçiyorum. Karakterin içinden yürüyeceğim. Heh. Ama arkadaşlar ben video durduruyorum çünkü video bitmek üzere. Evet arkadaşlar sonunda geçtim. Sonunda geçtim arkadaşlar. İki dakika sürdü. Ay iki dakika diyorum. Bir buçuk dakika herhalde. Burasını da kolay geçeyim hemen. Hemen geçeyim. Çok kolay. Kolay. Oh çok iyi. Oh. <laughs> Arkadaşlar. İlk bastım ölmedim. Ondan sonra tekrar bir hareket ettim öldüm. Çok garip. Hemen. Şöyle ay şöyle. Ya kuzenim hiçbir yere geçemiyor hatırlarsınız. Ben parkur prosuyum. Pro. Hemen şöyle geç geç geç. Bombalama diye atla. Hadi arkadaşlar ben burayı biliyorum. Şurayı biliyorum. Daha önce yaptım arkadaşlar videoyu hatırlarsınız. Şöyle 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 checkpoint al. Dedim arkadaşlar. Burada şuydu. Şuradan git. Git. Arkadaşlar görüyor musunuz? Sen olmadan cipliyim. Çok hızlıyım. <gasps> Ben niye oradan atlayamıyorum ya? Üf, çok gıcık oldum ya. Arkadaşlar bu arada videoyu bitireyim mi ki? Yok azıcık daha devam ettim. Bu bölgeye geçeyim. Ondan sonra ama video bitti. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bekle.